Merhaba, hoş geldiniz. Ee, bu hafta size bir powerbank tanıtımı yapacağım. Powerbank'i yeni aldım. Daha önceden hiç powerbank almamıştım. Gerçekten buna ben de şaşırıyorum. Bir şekilde ihtiyacım olmadı. Ne bileyim, yani hani hiç böyle zor durumda kalmadım. Powerbank'im olsa da işte böyle olmazdı falan demediğim için hiç bunun ihtiyacını hissetmedim. Gidip de almamıştım ama bu sefer e, alma ihtiyacı hissettim. Neden? Tatile gideceğim. Tatile gitmeden önce yanımda bir tane bulunsun. Giderken yanımda götüreyim diye istedim. E, belli olmaz. Biraz fazla gezeceğim arabayla. Hani arabada da şarj aleti var tabii ama o kadar iyi şarj etmiyor. Sadece ekran açık kaldığı sürece harcadığı enerjinin geri dönüşümünü sağlıyor. O da G P S kullanırken falan zaten gidiyor. O yüzden bir tane de yanımda bir powerbank olsun istedim ve bu powerbank'in siparişini verdim. Bugün geldi arkadaşlar. Yurt dışı kargo ile geldi sağ olsun arkadaşlar. Hızlı ulaştırdılar. Dün sipariş verdim, bugün elimize geldi. Bu cihaz Anker'in yirmi bin miliamperlik powerbank arkadaşlar. Şimdi bu dış kutusunu açacağım. Sonra asıl içinin açılmasını da sizi yukarı tarafa alıp üstten göstererek yapacağım. Şu dışına hemen buradayken bakalım. Ben de açmadım, merak ediyorum. Kutusu nasılmış bir görelim. Böyle bir kutuda geldi. Ben de şaşırdım. Bakalım içinde başka bir kutu var mı? Evet, içinde asıl kutusu çıktı. Böyle bir kutusu var arkadaşlar. Ee, bunu Gitti Gidiyor'dan aldım. Gitti Gidiyor'da Anker'in Türkiye distribütörü var. Resmi hesabı. Oradan sipariş verdim. Çünkü iki yılda garantisi var. Hani düzgün bir yerden alayım, garantide bir sorun olursa garantide problem yaşamayın istedim. O yüzden hatta fiyatı da ucuzdu. Diğer yerlerde aynı model biraz daha pahalıydı. Bu adamlar indirim yapmışlar. Oradan aldım sağ olsunlar. Niye Anker aldım? Anker almamın sebebi de daha önce projeksiyon cihazını aldım. Onu da size tanıtmıştım hatırlarsınız. Projeksiyon cihazından çok memnunum. Anker'in iyi bir marka olduğunu düşünüyorum. O yüzden bunu tercih ettim. Bakalım göreceğiz. Bunu da deneyelim. Daha sonra size anlatırım. Şimdi kutu açılışı için sizi yukarı tarafa alıyorum. Ee, incelemesini de yapacağım ama tatilden geldikten sonra size bu incelemeyi anlatıyor olacağım. Yani videoyu şimdi çekince hemen paylaşmayacağım. Introsunu, kutu açılışını şimdi, yorumlarımı, deneyimimi de tatilden geldikten sonra anlatıp iki videoyu birleştirip sizin için tek bir videoda yayınlıyor olacağım. Hadi şimdi üst tarafa geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi üstten görünüşü aldım sizi. Ee, kutusu böyle biraz da size yakından göstereyim. Hoş tasarımlı bir kutusu var. Biraz daha yakın tutayım.
kırk altı saat ekstra power demiş, ekstra güç demiş. Yüksek hızda on sekiz watt şarj özelliği demiş. İki cihazı aynı anda şarj edebilir demiş. Bir de sloganları var arkadaşlar. Anker'in powerbankler için üzerine yazdığı, kutunun üzerine yazdığı bir slogan olduğunu tahmin ediyorum. Charge fast, live more demiş. Hızlı şarj et, daha çok yaşa demiş arkadaşlar. Böyle bir sloganları varmış. PowerCore Select yirmi bin miliamperlik versiyonu, Ultra High Capacity Portable Charger demiş. Yüksek kapasiteli taşınabilir şarj aleti diyor. Burada bir adet Q R kod var. Bu şey için, orijinalliği check etmek için. Kazı ve kontrol et demiş. Bu projeksiyon cihazının kutusunda da vardı. Onda da Q R kodu okutup orijinalliğini doğrulamıştım. Güzel bir hizmet. Sanal iletişim tarafından getirilmiş. Evet, projeksiyon cihazı da sanal iletişim tarafından getirilmişti. Onlara da teşekkür ediyoruz. Güzel bir markayı bizle buluşturuyorlar. otuz milyon mutlu kullanıcısı varmış. Hızlı şarjing teknolojisi varmış. Ee, on sekiz ay garanti demiş ama biz Türkiye'den aldığımız için yirmi dört ay garanti olduğunu görmüştüm. Burada hatta şuradan da göstereyim size. Evet, süper güvenlik yirmi dört ay garantili demiş. Anker'in Türkiye distribütörü yirmi dört ay garanti veriyor. Kapasitesi yirmi bin miliamper demiş. Girişi beş volt iki nokta iki amper ya da dokuz volt iki amperle olabiliyor demiş. Output yani çıkışında da eğer tek çıkış alırsanız beş volt üç amper ya da dokuz volt iki amper ya da on iki volt bir buçuk amper verebiliyormuş. Dual port output derseniz, yani çift cihazı aynı anda şarj etmek isterseniz şuradan size göstereyim. beş volt üç amper maksimum alabilirsiniz demiş. Şimdi arkadaşlar kutusunu açıyorum ama kutusunu açmak için şurada bir etiket var. Bu etiketi kaldırmamız lazım. Evet, kestik. Açıyoruz. Evet, kutunun içinde başka bir şey yok. Bunu koyuyorum. Kağıtlar çıktı. Kağıtlar neymiş? User manual, kullanım kılavuzu. İngilizce, Türkçesi yok. Tamam, sıkıntı değil. Bakarız, okuruz. Ha, Türkçesi de buradan çıktı arkadaşlar. Adamların günahını almayalım. Böyle bir kullanım kılavuzu da göndermişler. Şöyle bir şey. Güvenlik talimatları falan demiş. Çalışma sıcaklığı sıfır derece ile kırk beş derece arasında olmalıdır demiş. Umarım tatilde sıkıntı yaşamayız bu konuda. Kaç grammış arkadaşlar? üç yüz seksen altı grammış. Bir tık ağır ama çok da ağır değil açıkçası. yirmi bin miliamper için bence iyi. Boyutu da yüz elliye altmış dokuz nokta dörde yirmi beş milimetreymiş. Yani şu on beş santim, şurası yedi santim, yerden yüksekliği de iki buçuk santim, yirmi beş milimetre arkadaşlar. Şimdi iç kutusunu da açalım. Şöyle güzel bir Kapağı çıktı. Bir adet micro U S B'yi U S B A'ya çeviren kablo. Ve bir adet de şarj cihazımız çıktı arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Fotoğrafını da çekerim yakından. Ona da bakarsınız. Bir tane butonu var burada. Basılı tuttum. Herhangi bir ışık yok. Bir yerde hiçbir şey göremiyorum. Bastım ama ha, üstünde ışık varmış. Bir tane mavi bir led yanıyor arkadaşlar. Görebilir misiniz bilmiyorum. Şöyle iyice yakın göstereyim. Bir adet mavi led var. Ne anlama geliyor bilmiyorum. Muhtemelen şey en düşükte ya da en yüksekte seviyesi. Bakarız ona. Ne çıktısı var arkadaşlar bunun? Bir tane micro U S B, iki tane de U S B A eski tiplerden var. Kendisi de buradan şarj oluyor diye biliyorum. Bakalım söylemem gereken başka bir şey var mı size? Hızlı şarj destekli adaptörle beş saat içerisinde doluyormuş. beş volt iki amper adaptörle on saat içerisinde doluyormuş. yirmi saatte de beş volt bir amper adaptörüyle doluyormuş. Biz muhtemelen beş saatlik adaptörü buluruz bir yerden. dört nokta altı kere iPhone X'i şarj edebiliyormuş. Bende iPhone X vardı zaten. Bakarım, denerim gerçekten öyle oluyor mu? Galaxy S dokuzu beş kere, iPad Pro on biri de iki bin on sekiz modelinde bir nokta sekiz kere şarj edebiliyormuş arkadaşlar. Güzel, iş görür. Başka söylemem gereken bir şey var mı diye bakıyorum. Evrensel uyumluluk demiş, her şeyle uyuyor. Lityum iyon kullanılmış arkadaşlar içerisinde pil çeşidi olarak. Anker'in bir teknolojisi var arkadaşlar, Power I Q diye yüksek hızlı şarj teknolojisi. Aa evet ya, benim projeksiyon cihazının şarjı o özellikte. Tamam, projeksiyon cihazının şarjını alıp bunu şarj ederek kullanacağız arkadaşlar. İçinden adaptörü gelmediği için onun adaptörünü kullanacağız. Hafif ve kolayca taşınabilir demiş. Evet, ağır sayılmaz, orta ağırlıkta. İ-, İki tane iPhone X gibi bir şey tahminimce. iki ya da iki buçuktur belki. Ultra yüksek kapasite, aynı anda iki cihaz şarj edebilme özelliği, on sekiz watt Power I Q iki nokta sıfır yüksek hızlı şarj, Multi Protect, güvenli şarj, hafif ve kompakt demiş arkadaşlar. Söyleyeceklerimiz bu kadar. Bundan sonrası artık şurada da Anker logosu var. Şöyle göstereyim. Burada da Anker logosu var. Onu da görün. Söyleyeceklerim bundan sonrası tatilden geldikten sonra olacak arkadaşlar. Videoyla birleştirip size paylaşacağım, YouTube'a atacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Hadi bana iyi tatiller. Bay bay.
Arkadaşlar merhaba. Tatilden döndük. Powerbank'imiz de burada. Bizle beraber gezdi yaklaşık on iki on üç gün falan, evet, tatildeydik bununla birlikte. Kullandık. Çok işimizi gördü. Memnun da kaldık açıkçası. Beğendim ben. Özetle cevap vermek gerekirse. Çok işimizi gördü. Şimdi birkaç tane not aldım size anlatmak için. Onlardan bahsedeyim. Öncelikle şarj etmek için ben bu adaptörü kullandım. Bu adaptör neydi? iPad mini iki var bende. Bu onun şarj aleti. Üstünde yazdığına göre on watt olduğu söylüyor. Apple on watt U S B Power adaptör. Bunu kullanarak şarj ettiğimizde yaklaşık on iki on üç saatte bu cihaz doluyor. Geceleri oteldeyken bunu takıyorduk şarjı, gündüz de lazım olursa kullanıyorduk. Şarj süresi biraz size uzun gelebiliyor. Yani ben açıkçası bana öyle geldi. Ben daha önceden powerbank kullanmadığım için ve bu da yirmi bin miliamperlik bir powerbank olduğu için şarj süresi bana uzun geldi. Hani çok beklemek gerekiyormuşuz gibi geldi ama aslında öyle değil. Bunun farkındayım. Normal, gayet normal bir değer. Ben aslında powerbank'imi yine Anker marka projeksiyonumun şarj cihazıyla şarj etmek istemiştim ama bir türlü kablo alamadım. Bu U S B C çıkıyor. Powerbank'imiz micro U S B ile şarj oluyor. Buna bir kablo lazım bununla şarj etmek için. Bu otuz watt'a kadar çıkıyor arkadaşlar. Bu daha hızlı şarj edeceğini düşünüyorum ama dediğim gibi bir türlü deneyemedim. Bir de aynı marka zaten. Power Direct teknolojisi varmış bunda. Bunda da Power I Q var şarj ederken. Yani bu ne demek? E, telefonunuzu buna taktığınızda dolmaya başlıyor. yüzde seksende, yüzde seksen beşte bazen şarj etmeyi bırakıyor. Bu powerbank kendini kapatıyor cihaza göre. Ya bu bize garip geldi falan. Biraz daha araştırınca işte videonun en başında da söylediğim gibi Power I Q özelliğinden dolayı şarj ettiğiniz cihazın şarj kapasitesini anlayıp ona göre dolduruyor. Yani optimum seviyede diyor ki yani yüzde seksen dolması yeterli. Hem bende şarj kalsın hem o da şarj olmuş olsun. Ha, taktığınız cihaz neyse. Bu şekilde optimum bir ayarlama yapıyor kendince. Bu bize işte dediğim gibi garip gelmişti ama daha sonra alıştık. Zaten çok istiyorsak yüzde yüz olmasını ya da devam etmesini nerede kaldıysa bir kez daha tuşa basınca şarj ediyor arkadaşlar. Devam ediyor yani. İlla yüzde seksende bırakacağım diye bir durumu yok. Ama garip bir olay oldu bir süre sonra. Tam o sırada Apple bir update aldı. Arkadaşımda da zaten iPhone on bir Pro var. İkimiz de güncelleme aldık. Güncelleme aldıktan sonra telefonları tam olarak şarj etmeye başladı. Yani yüzde seksende durmadı. yüzde seksen beşte falan durmadı. yüzde yüze kadar çıkarmaya başladı. Bu neden kaynaklı oldu bilmiyorum. Çünkü her durduğunda biz elle devam ettiriyorduk. Ya bu cihaz anladı bizim full doldurduğumuzu. Bilmiyorum öyle bir özelliği var mı? Yapay zeka olduğunu sanmıyorum <laughs> gerçi ama içerisinde.
Ya da e, Apple'ın update'inden dolayı böyle bir şey mümkün oldu. Yani şu an taktığımızda yüzde yüz dolduruyor. yüzde yüze kadar gidiyor kesmezsek. Ne kadar şarj etti cihazlarımızı tam olarak bitirmedik açıkçası. Şöyle oldu. Ben kendi iPhone X'imi iki buçuk kere şarj ettiğim zaman bunun üzerinde iki diş ışık yanık kalıyordu. Yani toplamda dört diş ışık var bunda. dört level'lı şarj kapasitesini gösteriyor. Ama benim telefonumu iki buçuk kez şarj ettiğimde iki tane ışığı hala yanıyor oluyordu. Yani kutuda yazan doğru gibi gözüküyor. iPhone X'i dört nokta altı kere dolduruyor olma ihtimali çok yüksek. Benim testlerimde böyle bir sonuç çıktı. Dolayısıyla ikimizin işini de bu süreçte çok iyi gördü. Bir sıkıntımız olmadı. Severek kullandık. Bizim telefonlarımızda bu iPhone X'in orijinal şarj kablosuyla buna bağlayarak, pardon buna <laughs> bağlayarak şarj ettik. Telefonlarımızı şarj ederken de gayet hızlı, hızlı şarj özelliği var. Yani benim kendi iPhone X'in şarj aletinden çok daha hızlı şarj ediyor. Tak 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 doluyor böyle arkadaşlar. Hiç o kadar telefonun hızlı şarj olduğunu görmemiştim ama bunun da bir negatif, kötü bir yanı var. Zaten hava sıcak, tatildesin, kırk derece kırk beş derece falan oluyordu. Arabada o sıcaklıklara ulaşıyorduk ya da dışarıda. Telefonda hızlı dolunca bir de ekran da açıksa telefon çok ısınıyor. Çünkü bir anda yüklü bir şekilde power girişi oluyor, şarj girişi oluyor telefona. Bir yandan hava sıcak, bir yandan da telefonu kullanıyorsanız ciddi şekilde ısınıyor telefon. O sırada ya telefonu kullanmayacaksınız ya da işte yüzde elli falan olduğunda çekebilirsiniz. Ya da işte arabadaysanız klimalı bir şekilde kullanacaksınız ya da dışarıdaysanız mümkün mertebe kullanmayın, benim tavsiyem, çünkü çok ısınıyor. Ama evde falan bunu kullandığınızda bir sorun olmuyor yani ev içerisinde. Sadece dışarıdaysanız, dediğim gibi çok sıcağa maruz kaldıysanız power'da yüklü bir şekilde bindiği için telefonu bayağı ısınıyor. Bir kötü yanı da arkadaşlar bahsetmem gerekirse çok çabuk çiziliyor. Belki görebilirsiniz, bilmiyorum, şöyle tutayım. Üzeri şu an gerçekten çizik dolu. Niye böyle bir tasarıma gittiler bilmiyorum ama aşırı kolay çiziliyor. Çantada taşıyorduk gerçi ama yine de bu kadar çizilmesini beklemezdim. Şurası özellikle bakın. Bayağı bir şeyleri sürtmüş. Yani ben bunlara çok takılmam. Benim için problem değil ama eğer takılıyorsanız üzülebilirsiniz mesela. Burada gördüğünüz gibi derin bir çizik oluşmuş. Malzemesi kaliteli gibi gözükse de çok çizilmeye müsait bir materyal kullanmışlar. Burada da o bahsettiğim I Q yazısı var arkadaşlar. Power I Q. Anker'in teknolojisi bu. Onun dışında bahsedeceğim bir şey var mı?
yüz kırk bir liraya almıştık biz Anker'in resmi satıcısından. Şu an en son dün baktığımda yüz kırk dört lira, hepsi buradaydı. Buradadaydı. Cihazın durumu böyle arkadaşlar. Ben memnunum. Dediğim gibi pek ihtiyacım olmamıştı önceden ama şimdi olduğu için, elimin altında olduğu için kullanıyorum. Bu arada bonus olarak bir bilgi daha vereyim. Eğer Anker'in projeksiyon cihazına sahipseniz bu şarj aletiyle, bu powerbank'le projeksiyon cihazında şarj edebiliyorsunuz. Bunu sormuşlardı arkadaşlar. Gidip o videonun altına da yazacağım. Dediğim gibi durum böyle arkadaşlar. Ben memnun kaldım. Anker'e de teşekkür ediyoruz. Fiyatı da gayet makul. Şarj kapasitesi gayet iyi. İhtiyaçlarımızı iyi bir şekilde karşıladı. Keşke U S B C olsaydı bir tane de çıkış portu diye düşünüyoruz. Çünkü iPhone on bir Pro'da U S B C'den Lightning'e bir kablo var. Arkadaşım kendi kablosunu kullanamadı. Sürekli benim iPhone X'in kablosunu kullanmış olduk. O biraz ona üzüldü. Ama yapacak bir şey yok. Bu fiyata bu malzeme, bu portlarla elimizdeki cihaz bu. Bizim için fiyat performans bir cihaz oldu. Söyleyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar bir sonraki videoda.